Evet arkadaşlar 3. videomuzdayız. Şimdi yüzde problemlerini tamamen bitirmiş olacağız inşallah bu video ile birlikte. Hemen başlayalım. Abi sendeyiz, etiket fiyatı.
Enteresan giriş sen yaptın. Hadi bakalım. Etiket fiyatı arkadaşlar aslında bir ürünün kar ya da zarar konularak oluşturulan satış fiyatıdır. Bu etiket fiyatından sonra da indirim ya da zam oranları eklenir. Enflasyon en çok karıştırılan şeylerden birisiydi önceden. Bir süre öğrenciler enflasyonu tamamen unutmuşlardı. Şimdi biraz daha gündeme geldi.
Öğrenmişlerdir artık diyeceğim de neyse.
Evet, gündeme geldiği için artık öğrendiler diye düşünüyorum.
<laughs>
Enflasyon ne? Aslında özet geçecek olursak hayat pahalılığı. Yani bugün 100 liraya aldığınız bir ürün bir yıl sonra 120 liraya alınıyorsa demek ki bu ülkede enflasyon %20'ymiş diyebiliriz özetle. Şimdi bakalım örneklerimize. X TL'ye alınan bir tablet alış fiyatı üzerinden %40 karla Y TL'ye, etiket fiyatı Y TL olan bir bilgisayar da %25 indirimle Z TL'ye satılmaktadır. Buna göre X, Y, Z arasındaki sıralamayı bulalım. Yüzde problemlerine başladığımızda çözdüğümüz bir soru tipi vardı. A sayısı B sayısının %20'si, B sayısı C sayısının %x'i gibi. Bu da ona benzer bir soru aslında. Şimdi ne dedi bize? X TL'ye alınan bir tablet alış fiyatı üzerinden %40 karla. O zaman ben X'i 100 kabul etsem. Çünkü oran soracak bize, sıralama soruyor. Hemen geldim Y'ye. Ne olacak? 100 artı 40 olacak. Dolayısıyla aslında Y dediğimiz şey 140 olmuş olacak. Geldik Z'ye. Dedi ki etiket fiyatı Y TL olan bir bilgisayarda %25 indirimle Z'ye. O zaman Z aslında 140'ın %75'i demektir. Niye? %25 indirimle. O zaman bunları sadeleştirirsek 10 ile 14'ü sadeleştirdim. Burada 7, burada 5 kaldı. 75 ile de 5'i sadeleştirdim. Burada 15 kaldı. 7 çarpı 15 105 oldu. Sıralama sormuştu bize. O zaman dedim ki en büyük olan Y'dir. Sonra Z, sonra da X'tir diyebiliriz. Geldik enflasyonumuza. Yıllık enflasyonun %25 olduğu bir ülkede fiyatı 200 lira olan ayakkabının yıl sonundaki fiyatının kaç TL olduğunu bulalım. Yani enflasyonu sanki zam gibi de kabul edebiliriz burada. O zaman 100 lirada 25 lira zam geliyorsa aslında etiket fiyatı 125 liraya çıkıyor demektir. 200 liraya aldığımız bir ayakkabı bir yıl sonunda x lira olsun dersek yine orantımızı kuracak olursak iki katı iki katı olacağı için 250 TL'ye satılacaktır diyebiliriz.
Şimdi 16. sorumuzdayız. Bir tüccar 100 TL'den 100 adet tablet bilgisayar satın alıyor. Bu tüccar bu tablet bilgisayarların %20'sini %90 karla, kalanını ise %10 zararla satıyor. Buna göre tüm satış sonunda tüccarın karı yüzde kaç olur demiş. Şimdi ben şöyle bir mantık yürütüyorum bunda. Bu tüccar ben olayım.
Hı hı.
Neticede ben ne kadar ne aldığımın, kaç tane aldığımın da bir önemi yok. Cebimden kaç para çıkıyor diye hesaplıyorum önce. 100 TL'den 100 adet aldığımızda cebimden çıkacak para 100 çarpı 100 diyebilir miyim? Sonra ne yapacağız? 4 sıfır atacağız. Yani 10.000 TL'lik bir mal oluş fiyatım var mı?
Evet.
İster bir tane alın, ister iki tane, ister 10 tane, hiç fark etmez. Cebimden 10.000 TL çıktı. Gün sonunda cebime ne kadar girecek diye bakacağım. Bunların diyor ki %20'sini 100 adetti ya, %20'si ne olur? 20 olur değil mi? 20 tanesini %90 karla 100 liraya almıştık. Şimdi kaça satıyoruz? 190'a satıyoruz. Yani o da ne yapar? 19 çarpı 2 38, 2 sıfırı koydum. 3800 TL geldi mi buradan? Daha sonra ne diyor? Kalanını ise şimdi %20'sini burada sattık. Kalanını ne yapar? %80, yani 80 adedi. 80 adedini kaçtan satıyormuşuz arkadaşlar? %10 zararla. 100 liraya almıştık. %10 zarar ne yapar? 90 yapar. 9 kere 8 72, 7200 yaptı. Şimdi ikisini topluyorum bakın. Gün sonunda elime ne kadar para geçti diye bakacağım. 8, 2 daha 10 elde var 1. 7, 3 daha 10, 1 de elde vardı. 11 oldu. O zaman 11.000 oldu. Neydi? 10.000 TL para ödemiştik sabah. Akşam ne kadar paramız oldu? 11.000'imiz oldu. Demek ki 10.000'de ne kadar karımız var? 1000 TL karımız var. 10.000'de 1000. Ben 100 istiyorum ya, 2 sıfır sileceğim sadece. %10'a eşittir diyebilirim. Daha kolay yoldan çözülür mü? Çözülebilir tabii ki. Yani biz işte 100 çarpı 110 bin dedik ya, değil mi? Farklı yoldan çözebiliriz. Gerek var mı?
Çok da gerek yok. Ama burada şunu söyleyelim.
Gerek yok.
Şimdi böyle bir soruyu işte ben sınıfta çözdüğüm zaman işte hocam diyor 100 liradan 100 tane tablet diyor, 100 liraya tablet mi kaldı? Yani mevzumuz burada 100 TL falan değil aslında. Kar oranı belirleyeceğiz arkadaşlar. Yüzde oran belirleyeceğiz. Yani oraya 1000 lira da yazabilir, 10 bin lira da yazabilir, fark etmez. Bu sefer sadece sıfır sayısı artmış olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak aslında. Yine oran olarak baktığımızda fark eden bir şey yok.
Olay mantığı anlatmak.
Bir ürünle tüm ürün arasındaki yüzde ilişkisine bakacak olursak, belirli bir miktarı satılarak elde edilen karlar, zararlar hesaba katılacağı için mesela bir örneğe baktığımızda, 18. örneğimize baktığımızda bir ürünün %30'u %40 karla, %40'ı %20 karla ve kalanı %10 karla satılıyor. Buna göre tüm ürünün satışından elde edilen kar oranını bulalım. Bir önceki çözdüğümüz örnekteki mantıkla gidiyorum. Yani 100 liralık bir ürünüm olsun benim. %30'unu %40 karla sattım. Yani 30 TL'lik ürünü %40 karla sattım, 30 tanesini veya. Şimdi %40'ı yani 40 tanesini %20 karla sattım. Bak ne dedi? Kalanın dedi. Hemen farklı bir renkle göstereyim. 30 burada harcadık. 40 burada harcadık. 70 harcamış olduk. 100 demiştik ürünümüze. Ne kaldı? 30 kaldı. O kalanı da neyle satmışız? %10 karla satmışız. Çarpı 10 bölü 100 dedim. Toplam sattığım ürün 100 oldu. Elde ettiğim kar ya da bazen zarar %x olsun diyorum. Eğer sonuç pozitif çıkarsa kar etmişiz demektir. Negatif çıkarsa da zarar etmişiz demektir. Buna göre hemen sıfırlarımızı sadeleştirerek işlemlerimizi kolaylaştıralım. Bu sıfırlar giderse, burada da bu sıfırlar giderse, hatta buradaki sıfırları da götürdüm.
Burada 12 kaldı, burada 8 kaldı, burada da 3 kaldı. Toplamda x eşit olacağına göre x eşittir 23 olur. Demek ki %23 kar etmişiz diyebiliriz. Şimdi gelelim ciro değişimine. Ciro değişiminden bahsetmiştik aslında. Nerede bahsetmiştik? İşte dikdörtgenin alanının artması aynı mantık olduğunu söylemiştik. Burada da benzer bir durum. İnternet üzerinden satış yapan bir firma pantolon fiyatlarında %30 indirim yapmıştır. Firma yapılan indirim üzerine satışlarının %60 arttığını gözlemlemiştir. Buna göre firmanın elde ettiği gelirin nasıl değiştiğini bulalım. Bazen orada kar diye yazabiliyor arkadaşlar. Kar diye soramaz bize çünkü ürünün maliyetini bilmiyoruz. Biz sadece elde edilen gelir üzerinden bakabiliriz. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyorum ki elimdeki ürünlerin fiyatları ve adetleri diyeyim. Şöyle adet, şuraya da fiyat dedim. Başlangıçtaki ürünlerimizin her biri 10 lira olsun. Ve günlük 10 tane de ürün satıyor olalım. Elimize geçen para yani gelirimiz 100 lira aslında. İkinci duruma geldim. Ne yaptık? %30 indirim yaptık. Yani 10 liraydı. Hemen 10 liranın %30'unu şurada hesaplayacak olursak kaç lira indirim yapacağız? 3 lira indirim yapacağız. Yani artık fiyatımız 7 lira. Peki ne yaptı? Satışlarımız %60 arttı. Yine onun %60'ını hesaplayacak olursam 6 artacak. Yani artık 16 tane ürün satıyor mağaza. 7 çarpı 16'dan 112 lira geliri var. Yani ne oldu? 112'den 100'ü çıkaracak olursanız 12 artış var. Demek ki %12 artmıştır diyebiliriz gelirimiz.
17. soruyu çözelim birlikte. Bir mağazada tüm ürünlerde %30 indirim yapıldığında günlük satışlar %40 artıyormuş. Buna göre mağazanın günlük cirosu nasıl değişir diyor. Deminki sorunun aslında aynısı.
Evet.
Yine 10 adet ürünümüz olsun. Adet. Bir tanesinin alış fiyatı 10 TL olsun. Niye 10'u 10 seçiyoruz? Çarpınca 100 yapıyor. Değişimi kolay görüyoruz. Şimdi %30 indirim yapıldığında demin hesapladık. Çok benzer soru.
3 lira indirim yapmış olacağız.
7 TL alış oldu. %40 satış arttığına göre onun %40'ı 4'e eşit 14 TL'ye satılır diyebilirim. 14 çarpı 7 ne yapar arkadaşlar?
98.
98. Normalde ciromuz 100 TL idi. Şimdi 98 oldu. Yani %2'lik bir azalma var diyebiliriz. Bir şey söyleyeyim sadece, ekleyeyim buna. Bu arkadaşlar günlük ciro olduğu için daha az kar ediyoruz gibi bir şey düşünemeyiz. Çünkü neticede biz bunları yine karlı satıyoruz. Bu karla ciroyu karıştırmayın. Ciro toplamda kasaya giren paradır gibi düşünebiliriz.
Ele geçen para. Evet. Şimdi geldik belirli adet ürün satımında elde edilen kar zarar durumuna. Bir manav 3 tanesini 20 liraya aldığı karpuzların 5 tanesini 20 liraya satıyor. Ben burada orantıyla gitmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ki 3 tanesini 20 liraya aldı ve 5 tanesini 20 liraya satıyor. Birim sayılarını eşitleyin arkadaşlar. Yani şurayı 5 ile çarpacak olursak, burayı da 3 ile çarpacak olursak 15 tanesini kaça aldık? 100 TL'ye aldık. Aynı 15 tanesini kaça sattık? 60 TL'ye sattık.
Bu durumda ne oldu? 100 liraya aldığımız ürünü 60 liraya satıyorsak 40 lira kayıp var demektir. Yani aynı sayıda olduğu için artık diğerlerine bakmamıza gerek yok. Dolayısıyla %40 zarar etmiş diyebiliriz. Kırılan, çürüyen ürünlere gelince, şimdi fire vermek, kuruma, çürüme gibi nedenlerle ürünlerin ağırlıklarındaki azalma anlamına geliyor fire vermek. Buraya dikkat edelim. Yani işte siz yaş üzümü alıyorsunuz veya yaş sabun alıyorsunuz. Bunu kurutup sattığınız zaman orada gramajında azalma olacağı için aslında size maliyeti artmış oluyor ürünün. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yaş sabun kurutulduğunda %30 fire vermektedir. Bu ne demek? 100 kilo aldıysanız 30 kilosu gidiyor. Dolayısıyla 70 kiloya düşüyor aslında aldığınız şey. Buna göre 420 kilogram kuru sabun elde etmek için kaç kilogram yaş sabun gerektiğini bulalım. Aslında sözel olarak ifade etmiş olduk. Orantıyı kuracak olursam 100 kilo aldığımdan 70 kilo kalıyormuş. Ben ne kalmasını istiyorum? 420 kilo kalmasını istiyorum. X olsun diyorum. Hemen doğru orantıyı yapıştırdık. O zaman bunlar giderse burası 6. X demek ki 600 kilogram olması gerekiyormuş diyebiliriz. Burada bu sefer de fiyat girsin devreye. Kilogram fiyatı 15 TL olan yaş incirden 20 kilogram alan Eda incirleri kuruttuğunda kuru incirin kilogram fiyatının 25 TL olduğunu söylüyor. Buna göre incir kurutulduğunda ağırlık kaybının kaç kilogram olduğunu bulalım. Şimdi ben bu soruları sınıfta anlatırken çok zorlanıyorum. Çünkü öğrenciler bunu idrak etmekte biraz zorlanıyorlar. Aslında biraz önce senin kurduğun mantıkla gidersek, yani ödediğimiz para, elimize geçen para. Sadece mevzumuz bu arkadaşlar. Nasıl hesaplayacağım? 1 kilogram fiyatı kaç liraymış? 15 lira. Ben kaç kilogram aldım? 20 kilogram. O zaman 15 çarpı 20 lira ödediğim para. Peki diyor ki incirleri kuruttuğunda kuru incirin kilogram fiyatının 25 TL. O zaman 25 TL'den kaç kilogram satmam lazım? X kilogram satmam lazım ki elime geçen para aynı olsun. Burada dikkat edin. Niye kilogram fiyatı 25 TL oldu? Çünkü eline geçen para aynı. Kar, zarar yok ortada. O zaman x eşittir 15 çarpı 20 bölü 25 olacağı için sadeleştiriyorum. Burada 4, burada 5 kaldı. Bunları sadeleştirirsem 3. Demek ki 12 kilogram kalmış. Bize neyi sordu? İncir kurutulduğunda ağırlık kilogramının kaç kilogram olduğunu bulalım. 20 kilogram almıştım. Kaça düştü? 12'ye. O zaman 20'den 12'yi çıkarırsam 8 kilogram ağırlık kaybı var demektir. Bunu firesinin yüzdesi olarak da sorabilirdi bize. O zaman da ne diyecektik? 12 kilogram, 20 kilogramda kaç kilogram kaybımız var? 8 kilogram. Yüzde kaçtır deyip 5 katına çıkmış, 5 katına çıkmış. Dolayısıyla %40 kayıp vardır da diyebiliriz. Bir başka sorumuz. Hepsini bana kitlemiş.
Abi bu konu gerçekten benim de zorlandığım bir konu olduğu için konu anlatımını biraz fazla uzun tuttum.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Her seferinde bakıyor dokümana ne zaman soru çözmeye geçecek diye.
Bu reklama sayılmaz değil mi? Artık tamam diyeceğim ama aha burada bitiyormuş, tamam.
Herkes bir şey de demiyor yani. Devam et.
Yani <laughs> önce bir bakıyorum sonra devam ediyorum. <laughs> Evet. 23. örneğimize baktığımızda kilogramı 8 lira olan yaş sabun kuruduğunda %20 fire vermektedir. Yani 100 kilo aldığımızda %20 fire vereceği için elimizde 80 kilogram kalacak. Kilogramı 8 liradan aldım. Ödediğim para 8 çarpı 100. Elimize geçen para x olsun diyorum buraya. O zaman 8 ile 80'i sadeleştirirsem burada 10 kalacak. Sıfırları sadeleştirdim. Demek ki kuru sabunun maliyeti 10 liraymış. Bize ne dedi? Yaş olarak alınıp kuru olarak satılan sabundan %30 kar edilmesi için. Şimdi 10 liraya mal etmedik mi biz ürünümüzü? Ne yapacağız? %30 kar koyacağız. 10 artı 10 çarpı 30 bölü 100 dedim. Sıfırları sadeleştirdim. Demek ki eğer kilogramını 13 liradan satarsam %30 kar elde edeceğim demektir. Artık sendeyiz Bünyamin, yeter.
Çözelim arkadaşlar şimdi 18. sorumuzu. 100 adet yumurtanın 20 tanesi taşıma sırasında kırılmıştır. Kaç tane yumurta sağlamdır diye soruyor. <laughs> Sana zor sorular, bana kolay. <laughs>
Güzel olurdu. <laughs> İyi gülerdik burada.
İyi bozulurdu abi böyle soru olsaydı. <laughs> 18. soruyu çözelim. 100 adet yumurtanın 20 tanesi taşıma sırasında kırılmıştır. Yumurtanın tanesini 5 TL'den alan tüccar. Şimdi 100 adet yumurta almadı mı neticede? Aldı. O zaman 100'ü ne yapıyorum arkadaşlar? 5 ile çarpıyorum. 500 TL maliyetim oldu diyorum. 20 tanesini taşıma sırasında kırınca 80 tanesi kalır. Bu 80 taneyi ise tanesi 7,5 liradan satıyormuş. Yani ne yapacağız o zaman? 75 çarpı 8 diyeceğiz. Ben çarpacağım işte. Öf zihinden çarpıyor. Ben çarpamıyorum. Sorunca da diyor ki ben hesap makinesi miyim?
Öğreneceksin 600.
Evet. Yine zaman kazandı bak. Neticede arkadaşlar
Kazandım ama çözdüm neticede yani.
500 TL'ye aldığımız bir şeyi 600 TL'ye sattık mı? Sattık. 500'de ne kadar kar ettik? 100 TL. Yüzde kaçtır diye soruyor. Sıfırlar gitsin. 50'de 10'sa 2 ile genişlet. %20 olur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi 19. soruyu çözelim. Ondan sonra bonus sorumuza geçelim. Her zaman yaptığımız gibi.
Yo, o soruların hepsini çözeceksin Bünyamin.
Bir kasa domates 40 kilogramdır. Bir manav 3 kasa domatesi kilosu 30 TL'den satın alıyor. Şimdi bir kasa 40 kilogrammış. 3 kasa ne yapar arkadaşlar? 40 çarpı 3 120 kilo yapar. Kendin editleyeceksin siz yani. 120 kilogramdır. 120 bak ha. Niye bağırdıysam.
120 kilogram.
120 kilogramdır. 30 ile çarptığımız zaman bunu ödediğimiz parayı bulur muyuz? Buluruz. Domatesin bir kısmı çürüdüğü için kalan domatesleri kilosu 40 TL'den satan manav. Belki oran orantı da yapılabilir ama ben bu yolu güvenli yol olarak seçiyorum. Yoksa yapabiliriz oran orantıyla da. Şimdi bir kısmı çürüdüğü için ne kadarının çürüdüğünü bilmiyorum. Diyelim ki x kilogram çürümüş olsun. Zaten onu soruyor bize. Ben kalana 120 eksi x demiyorum. Kalan y kilogram olsun diyorum. Tamam.
Şimdi 40 TL'den sattığında ne kar ne zarar ediyormuş. Yani Y kilogram kaldı, bunu 40'tan sattığında demek ki alış fiyatına eşit oluyormuş ya da mal oluş fiyatına eşit oluyor diyebiliriz. Sıfırlar gitsin. 120'yi 4'e böldüğüm zaman burası 30 olur. Yani Y'yi 90 olarak bulurum. Şimdi arkadaşlar başlangıçta 120 kilomuz vardı. Bunların birazı çürüdü. Geriye 90 kilo kaldı. Demek ki 30 kilosu çürümüştür deyip doğru cevap C seçeneği diyoruz. Bunu aşağıdaki PDF'ten 20. soruyu da siz çözersiniz. Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi bu soruyu kendiniz bir çözmeye uğraşın. Çok zor bir soru değil. Niye ben özellikle bu soruyu buraya koydum? Hani bonus sorumuz biraz ben Öf'e hani biraz zorluyorum ya, yapamasın vesaire filan gibi. Öf'ün yazdığı bir soru. Kerem geçiyor.
Bunu ben mi yazmışım?
Tabii sen yazdın. Kerem geçiyor. Senin yazdığın soru.
Doğrudur. Hiç hatırlamıyorum.
Bence ama bilmiyorum. Sen yazdın diye hatırlıyorum ben ya.
O kadar çok soru yazdık ki artık hangisini biz yazdık, hangi... Sen de sorularda Kerem ismini kullanıyorsun.
Kullanıyorum ama ben hatırlıyorum bu soruyu. Kerem. Peki. Kerem kim abi?
Onu söylemeyelim şimdi ya. Sürpriz olsun.
Peki.
Sen de videolarda <laughs> Sen de videolarda kullanacaksın ya.
Muhteşem bir sürprizimiz arkadaşlar. <laughs> Olabilir.
Videolarda sana destek olmayacak. Peki o zaman söyleyeyim. Söyleyeyim mi?
Küçük Öf.
<laughs> Küçük öpü. <laughs> Onu ancak görünce anlayabilir.
Görünce anlaşılır. Öf'ün gençlik hali diyelim. Oradan siz anlarsınız.
Ha, evet olabilir.
Evet buyur abi.
Ben mi çözüyorum? Ha, ben yazdıysam senin çözmen gerekmez mi?
Tamam, ben çözeyim bu soruyu arkadaşlar.
Ha, bir sonrakini bana kilitleyecek.
Sömestr tatilinde film izleyen Kerem 2 saat 20 dakikalık bir filmin %70'ini izlediğinde filmi durdurarak ara veriyor.
<laughs>
Buna göre Kerem'in aradan sonra filmde izleyeceği kısım kaç dakikadır? %70'ini izlemişse %30'u kalmıştır. 2 saat 20 dakikanın %30'unu bulacağım. Şimdi 2 saat 20 dakika kaç dakika yapar diye bakıyorum. 2 saat 60 60 120. Burada da 20 var. Ne yaptı? 140. Bunun neyini bulacağız arkadaşlar? %30'unu bulacağız. Sıfırları sadeleştirdim. 14 çarpı 3'ten 4 kere 3 12 42 yapar. Niye böyle bir şey yazdım bilmiyorum. 14 çarpı 3'ten 42 yapar. Cevabımız C seçeneği olur.
Böyle de hızlı çözerim diyorsun yani.
Kolay bir soru ama yani bu soru neden sınavda çıkmasın? Her sınav, yani sınavdaki her soru çok zordur manasına gelmez. Bu da aslında çok zor bir soru değil aslında. Ama sınavda hep böyle kolay sorular çıkıyor yüzdede. Buna benzer nitelikte. O yüzden özellikle koymuştum bunu. Buyur abi sendeyiz.
Ha, çözüyor muyuz?
Çözelim bizi.
Ödev vermiyor muyuz bunu?
Bunu da ödev verelim arkadaşlar. Ödevden kastım ne? Şimdi durdurdum videoyu. Kendiniz çözmeye çalışın. Tamam. Çözemezseniz PDF'e bakarsınız.
Tamam.
Ama orada çözüm yok. <laughs> Devam edelim şimdi. <laughs> Konuyu bitirdik. Belki problemlerin en uzun kısmını hallettik şu anda. Bakın en zor kısmı demiyorum. Çünkü bir işe başlamak zordur. İlk adımı attıktan sonra gerisi çok rahat bir şekilde gelir. O yüzden hani ben giriş, sayı, kesir vesaire Bana göre zor demeyeyim yine ama başlangıç olduğu için daha çok önem veriyorum diyelim.
Temelde onlar. Evet.
Ama bundan sonrakiler böyle çorap söküğü gibi gelir gider inşallah. Yüzdede neler gördük ekrana şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Biz bunların hepsini zaten dediğim gibi ENS TYT Matematik Soru Bankası'nda her kazanım 2 dakika 3 dakika olacak şekilde, tabii biz görünmeden ya da bu bilmiyorum, ben hani ortamı seviyorum. Biz burada çok eğleniyoruz gerçekten. Size 12 dakikalık bir video belki gösteriyoruz. Belki 15 dakikalık bir video gösteriyoruz ama bizim burada en az 40 dakika 50 dakika sürüyor. Arkadaşlar stüdyoya girmek istiyorlar çünkü eğleniyoruz o sırada. Ben çok keyif alıyorum gerçekten.
Ben de. Evet.
Teşekkür ederim. Başta kendime.
<laughs>
Tabii ki bu ekip çalışması. Ekibimiz gerçekten bu konuda çok iyi. Siz oradan da videoları izleyebilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka vakit geçirmeden arkadaşlar yüzde problemleri, ENS destek mavi testi çözmelisiniz diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet, karışım problemlerinde görüşmek üzere. Ben de başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler.
Benim dediğim şey değil mi? Ben başarılar diledim zaten. Sen başka bir şey dile.
Ya ne fark edecek? İkimiz de başarı dileyeceğiz. Başka ne dileyeceğiz?
Bakıyorum hangi videoda ne yapsam, nasıl kapatsam aynısını yapıyorum.
Kapanışı sen yapıyorsun ya onun için.
Tamam ama ben açılışın aynısını yapmıyorum.
Sen hiç açılış yapmıyorsun ki.
Sen açılış yaptıktan sonra ben niye açılış yapayım ki bir kere?
Açılışları bana yaptırıyorsun. Tamam o zaman. O zaman ben niye kapanış yaptım?
Bilmiyorum. Niye yaptı Abdullah?
Sözü öfe bırakacağım dedim. Ben de onun için kapanış yaptım. Yoksa normalde sen yapıyordun kapanışı.
He, çay var mı ki ya? Gel biz çay çek.
Hadi çay içelim ya. Çay mı kahve mi?